Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün sizlerle algı yönetimi üzerine konuşacağım. Şimdi yaşadığımız hiçbir şeyi değiştirebilecek gücümüz yok. Yani bilinçaltı temizliği dediğinizde yaşadıklarınızı silmiyor. Yani kime giderseniz gidin. Sadece dönüştürüyor. Şimdi bizim yaşadığımız her şey bilinçaltımızda aslında hislerimizle kodlanıyor. Şimdi siz bir konuya nasıl his verirseniz bilinçaltına öyle geçiyor. Yaşadıklarımızı değiştiremeyiz. Yaşadık, bitti. Fakat bunlara verdiğimiz hislere üzerinde çalışırsak değiştirebiliriz. O zaman ne olur biliyor musunuz? Blokaj olmaz. Şimdi diyelim ki ben bunu kendimden şöyle bir örnek vereyim. Çok da yakın yaşadığım bir olay. Şimdi Şubat ayında çok yakınım, böyle canım, çok sevdiğim yakınım hastalandı. Ve bana telefonda bunu işte test yaptırmış. Testin sonucu güzel çıkmamış. Takdir edersiniz ki yani aa olsun falan diyecek durumda değildim. Birden şok oldum. Olmadım değil. Daha bir saat falan böyle bir buçuk saat bilemedim, bilemiyorum yani o niye böyle bir yumruk yemiş abondere oldum. Ondan sonra kendimi toparladım çünkü enerjisi ona yardım etmem lazım yani. Ayakta kalmasına, bunu atlatmasına yardım etmem gerekiyor. Hemen bu olayı tepkimi yumuşatmaya başladım ve ben bunu çok sık kullanırım. 68 saniye. Yani 68 saniye çok önemlidir. Bir olaya bir odaklanabilirsiniz. 68 saniye kolay da değildir ama yapılmayacak diye bir şey yok. Yani şey yaparsanız devamlı alıştırmalarla yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir şey yaptım. Hemen bir kenara çekildim ve onunla telefonda konuştuğumu imgeledim. 68 saniye. İşte bana telefon açıyor. Tabii o olayı yok sayamıyoruz yani. Onu kabul ediyoruz artık. Ama bundan en az zarar görecek şekilde kapatması lazım. Onun için de benim onu imgelemem gerekiyordu. Hemen 68 saniye Bana telefon açtığını, onunla telefonla konuştuğumuzu, tabii telefonda konuşurken de bütün beş duyumu şey yapıyorum. İşte kahve içerken imgeledim kendimi. O beni arıyor, ben onunla konuşuyorum. Diyor ki Sevtap abla, tedavim çok iyi gidiyor. İşte agresif bir durum yok. İşte genetik değilmiş. Yani tedaviyle ilgili böyle konuştuğumuzu imgeledim. Ama hep olumlu. Tamam, bu olay oldu ama tedavisi muhteşem gidiyor ve bundan kurtulacak. Ben de bunu ki onu söylemedim bile yani. Kendi aklıma geldikçe yaptım. Aklıma geldikçe zaten normalde de o her gün konuşuruz. Onun telefonu kapattıktan sonra hemen onunla tekrar bir konuşma gözümde imgeledim. Ve bir zaman sonra o imgelediğim her şeyi yaşadım, biliyor musunuz? Gerçekten yaşadım. Çok şükür tedavisi devam ediyor ama korkulacak bir seviye yok. Düşündüğüm gibi işte, yani düşündüğüm gibi değil, daha doğrusu imgelediğim gibi açıkçası düşünce olarak biraz şey yapmıştım, tedirgin oldum olmadım değil çünkü duygularınız giriyor, çok sevdiğiniz, çok sizin çok yakınınız olduğu zaman objektif olamıyorsunuz ne olursa olsun. Onun için devamlı kendimi kontrol, yani yoksa ben korktum yani, korkmadım <laughs> değil, korktum ama işte hemen o korkuyu dönüştürdüm. Onun için de böyle bir yol şey yaptım. Bu da bir yoldur yani. Hemen böyle başınıza bir şey geldi mi hemen bu 68 saniye o olayın tamam oldu fakat hayrınıza olduğunu imgeleyin. En az hafif zararla çıktığınızı, ne bileyim yani size iyilik olarak döndüğünü falan imgeleyin. Birinci yolum bu. İkinci yolum, aslında ben bunu inanın hayatım boyunca yaptım fakat hayatım boyunca da ben bunu ne anlama geldiğini bilmiyordum. Şimdi ben de şey gibi bir kadınımdır, böyle rahat bir kadınımdır. Dalga geçerim her şeyle. Aslında insanlarla değil. İnsanlarla dalga geçmek çok ayıp, saygısızlık olarak görüyorum. İnsanların fiziksel durumuyla falan dalga geçmem ama bana yaşattıkları, mesela bir anı olduysa, bir tartışma oldu biriyle, bir canım sıkıldı. Ben onu Hemen orada bir komik bir şey bulurum. Dalga geçerim. Onu komikleştiririm. Çok böyle yani çok acayip bir şey olmadıktan sonra onu düz anlatmam. Arkadaşıma anlatacağım mesela. Onunla dalga geçerim, espri yaparım falan. Böyle yapıyorum. Sonradan fark ettim ki bu NLP sistemi. Tabii onlar benim gibi dalga geçmiyorlar. Tabii daha <laughs> bilimsel ama özünde aynı. Orada da algıyı değiştiriyor. Yani siz mesela o olayı yaşıyorsunuz. Bir olayı de, yaşıyorsunuz. Üzülüyorsunuz. Tekrar o anıyı hatırladığınızda gene tekrar üzülüyorsunuz tabii. Şeyli bir. Ama oradaki anıya o üzüntüyü değil de artık biraz ona komik bakmak, daha değiştirerek, hisleri değiştirerek bakmak, işte NLP bunu yapıyor. Ben de farkında olmadan böyle hayatım boyunca da bunu yaptım. Çünkü şeyim yapıyor yani bilmeden canım sıkılmasın. Yani ben böyle kendimi üzmekten falan hoşlanan bir kadın değilim. Böyle yani şey yapmam yani. Böyle bir tipim. Böyle doğdum yani. Böyle doğuştan böyleyim işte. Kendime kıyamam. Kendime kıyamadığım için o olay beni çok üzmüştür. O olayı basitleştiririm, dalga geçerim, bu olay üzerine espri yaparım, şunu yaparım, bunu yaparım. Vallahi şeyi bile kötü bir boşanma yaşadım <laughs> ben. Hayatımın şokuydu. Ay, kimsenin başına gelmesin. Yani boşanmak, boşanabilirsiniz ama yani benimki hayatımın şoku bu boşanma <laughs> olmuştu. Ve benim eski eşimi affetmem lazımdı yani. Affetmem lazım. Çünkü affetmediğim zaman da bir affetme meditasyonları yapıyorum falan. Ay sonra bir zaman sonra affedemiyorum. Yani affettim zannediyorum. Ondan sonra tekrar ama öyle ama böyle. Sonra o olayı, boşanmanın nedenini komikleştirdim. Ya birdenbire böyle. Böyle sonra, ondan sonra arkadaşlarımla dalga geçtim. Sonra bir baktım affetmişim. Tabii şey değil yani, kendim için affettim, yoksa affetme derken barışmam falan öyle bir şey yok. Herkes yolunda mutlu olsun. Katiyen kötülüğünü de kimsenin istemiyorum. Herkes yolunda güzel gitsin ama affedemediğiniz zaman enerjiniz oraya aktığı için sizi yoruyor. Sizden enerji gidiyor, enerjiniz azalıyor. Fakat ben işte o olayı kaldıramadığım için, yani kelime de bulamıyorum. Ondan sonra onu böyle komikleştirdim falan filan, şey yaptım. Aa, sonra bir baktım, aa, evet, affedebildim yani sonunda affedebildim. Onun için de biraz olayın esprili yönüne bakmak lazım. İnanın her şeyde de bir espri buluyorsunuz. Hayatında ta gülerek bakmak istiyorsanız şey yapın. Şimdi bir olayı, yani şimdi normalde diyelim ki böyle bir şey duydum, işte kötü bir olay duydum. Şimdi ben burada üzüldüm tabii, yani üzülünüyor, üzülünmüyor falan da değil, o kadar duygusuzca olmuyorsun, şoka giriyorsun falan ama toparlanmak, ayakta kalmak zorundasınız. Hem kendiniz için hem de çevrenize yardımcı olabilmek için ayakta kalmak zorundasınız. Şimdi ah nasıl da başına geldi de ah ne olacak da ya ona bir şey olursa ben nasıl yaşarım da yok çocukları ne olacak da ay bıtı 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 bıtı. Ben kendi kendimi toparlayamayacağım gibi de yardımcı da olamayacaktım. Ama şimdi olayı şey yapmadık, tamam, o olay, o süreç, o tedavi devam ediyor. Ama çok muhteşem bir şekilde devam ediyor ve çok enteresan ve ben şükrediyorum. O dönemde ben biri tanıyordum ama yani çok da içli dışlı arkadaş olmamıştım. Sonra biriyle bir arkadaş oldum. Ay, ve o arkadaşım bana bu konuda koçluk yaptı. Çünkü o daha önce bu olayı yaşamış, benim çevremde yoktu bu hastalığı atlatmış bir hanımefendi. Ve ben hep ondan destek aldım. Ay soruyordum, şöyle şöyle oldu falan, o bana açıklıyordu. Çünkü hani yaşadığı için çok doğal olarak kendi deneyimlerini bana aktardı ve ben de öyle yakınıma yardımcı oldum. İşte bak kızım böyleymiş, aman işte şu, şöyle olacak, böyle olacak falan diye çok iyi geldi bana. Yani onun için de müteşekkirim. Bana hediye gibi geldi ve bu işleri birebir yaşamış biriyle böyle yakınlaşmak da bana çok iyi geldi. Kendisine de hep teşekkür ediyorum. İyi ki hayatıma girdi.
Böyle kapılar açılıyor. Yani yeter ki siz o sorunu çözmek isteyin. Öyle kapılar açılıyor ki hiç ummuyorsunuz. Yani tamam, tanıdığım biriydi. Sohbet ediyorduk ama yani bu kadar yakın arkadaşlığımız hep o dönemde başladı ve çok birbirimize işte yol gösteriyoruz. Hepimiz birbirimize bağlıyız. Bunun için de önce kendinize sonra çevrenize yardımcı olabilmek, ayakta kalabilmek için o bakış açılarımızı, algılarımızı değiştirmemiz lazım. Benim yolum naçizane bu. Siz başka bir yol bulabilirsiniz. Ya bunun için illa uzmana gitmek, tabii büyük travmalarda falan tabii ki. Şey değil, bir uzmana gitmeniz gerekiyor. Bilinçaltını dönüştürmeniz, bazen regresyon. Ben mesela regresyon kendime de yaptım. Çünkü bazı şeylere yani bizim bunları çok arkaya gidip yani öyle şakayla değiştirerek falan olmayan şeyler de var. Ama bunlar daha az, biliyor musunuz? Biz olayları içinden çıkılması hale getiriyoruz. Asıl bakış açımızı bir yumuşatsak, hayata daha güler yüzle bakabilsek, hayatın esprisini, hayatın içindeki espriyi fark edebilsek daha mutlu oluruz. Ama biraz toplum olarak da arabesk bir toplumuz, acılara tutunuyoruz. Aşka tutunun, sevgiye tutunun, mutluluğa tutunun yani acıları. Ha, bunlar da hayatın içinde tabii ki var. O dersi alın ve ilerleyin. Bana da işte de benim bir tanıdığım vardı. Bütün görümceler, kayınvalide, kayınpeder, görümceler ölmüş. Ha, hanımefendi de 85 yaşında. Ha, ne zaman görsem ah görümcelerimden ne çektim diye dert yanıyordu. Bildim bileli 20 sene. Ne zaman görsem. Bir jüblenizi yapın artık yani. Devamlı bir şeye tutunarak yaşamayın. Tamam, doğrudur. Yaşadıklarınız zor şeyler ama o zorluğun içinde, her zorluğun içinde bir şeylik, kolaylık da vardır. Her sorunun içinde bir çözüm de var. Ya çözümsüz hiçbir şey yok. O çözümü zaten buldukça bizim ruhumuz ilerleyecek, tekamül edeceğiz. Hayat böyle bir şey. Biz buraya boşuna gelmedik. Ve hayatımıza giren, tanıştığımız herkes doğru insan.
Bize bir şeyler katmak için geliyor. Onun için yani bu bakış açımızı biraz değil aslında bayağı bir değiştirmemiz lazım. Çünkü yaşam artık çok farklı, dünya çok farklı bir yöne gidiyor. Ve biz bu dünyaya ayak uydurmamız lazım. Neticede biz buraya bir şeyler öğrenmeye, buraya renk katmaya ve ruhumuzu geliştirmeye geldik. Burası bizim gerçek yuvamız da değil. Burada stajdayız. Onun için de yaşam da bir sanat. Elinizden gelen en iyisini yapın. Ve hepimiz için de ne zaman boyut değiştireceğimiz bilmiyoruz. Ve hepimiz adayız. Kaç yaşında olursak olalım ölmeye adayız. Onun için güzelliklerle yaşayalım ya. Bakın bir anda böyle hastalıklar duyuyorsunuz. Ölümler duyuyorsunuz. Bir sürü şeyler yaşıyoruz. Yani çoğu zaman da değmiyor biliyor musunuz? Bu kadar kavgalar, kaoslar değmiyor yani. Ne? Böyle hayat böyle. Ha bir de bizim toplumumuzda maalesef çok dedikodu. Dedikodu da sizin bilincinizi, enerjinizi düşürür. Siz yapmasanız bile şimdi yanınızda birisi dedikodu, ben şimdi size dedikodu yapıyorum. Siz eğer ona aa öyle mi diye bir duygu, yani bana sinirlenseniz bile herhangi bir duygu, illa katılıp da benimle dedikodu yapmanız gerekmiyor ama bir duygu verdiğiniz zaman bilinçaltınıza yazılıyor dedikodu da. Ha ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Biri bana dedikodu yaptığında kafamdan en sevdiğim şarkıyı çalıyorum. <laughs> Veya mantra söylüyorum. Onun için o bana yapışmıyor. Buna çok önem verin. Bir de yolda birilerini gördüğünüz zaman, diyelim ki hayatınızda birini istiyorsunuz. İşte bir çift görüyorsunuz el ele. Lütfen onlar adına mutlu olun. Çünkü bu mutluluk yapışkandır.
Siz onlara hasetle bakarsanız o zaman bilinçaltından evrene şöyle bir mesaj gelir. Benim yok. Kıskanıyorum. Ama mutlu bir çift gördüğünüzde onlarla birlikte siz de mutlu olun ve siz de o güzelliği çekin. Yani bu şey olabilir, çift olabilir veya komşunuz çok güzel bir ev almıştır. Onunla birlikte mutlu olun. Gerçekten olun. Çekim yasası yapışkandır, unutmayın. Bu videom da bu kadar. Eğer bana abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi çok sevin. Siz kendinizi sevdikçe, kendinize olan sevginiz çoğaldıkça siz kendiniz aşk olacaksınız ve çok güzel aşkları çekeceksiniz. Aşkla, ışıkla kalın, hoşça kalın.